Merhaba arkadaşlar. Unity eğitimlerimizde bu sefer efektörlerle devam ediyoruz. Efektörlerimiz neydi? Biz kodlama yazmadan belli bir özellik kattığımız, belli bir e, özellikler yaratabildiğimiz e, eklentilerdi. Şimdi şurada bir hazırladığım bir ortam var. Burası mavi. Bunun anlamı oluyor ki biz Bounces efektör, yani su efektörü. Yana verdik yanlışlıkla. Hemen şu suyumuza verelim. Vermişiz zaten. Bunu verdik. Bu ne oluyor hocam? Şimdi hocam bu sana oluyor su. Nasıl? Bakalım. Olmuyor hocam. Neden olmuyor? Çünkü Collider eklemedik. Box Collider'dan buradan da efektörlerimizi seçiyoruz. Use by effector ve başlatıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir ayarı veya bir şeyi yok. Şimdi yavaştan su leveli bak. Gördün mü? Yavaş yavaş şeyler oluyor. Gördün mü? Bak. Yavaştan küçük küçük şeyler oluyor. Damping var. Şimdi tek tek anlatalım. Density uygulama katsayısı. Yani suyun uygulama katsayısı. Bunu is trigger verirsem, şu şekilde bunu da verirsem, hı, şu şekilde bak, birazcık azaltalım. Sıfır verdik. Yoğunluğu birazcık arttırırsak hepsini uygulasa, yani biraz daha su gibi bir şey oldu. Şimdi olayımız şu şekilde hocam. Ee, Density bizim e, yaylanma katsayısı, sıvı yoğunluğu gibi diyebiliriz. Yani bunu bir verelim. Daha sonra Surface level kaldırma kuvveti. Yani bizim kaldırma kuvvetimiz nereden başlayacak? Şimdi Times panel'ine gelelim. Bak. Bak gördün mü? Kaldırma kuvvetine bak. Ne kadar yüksekti. Bu şekilde verelim. Buradan bir kaldırma kuvvetimiz olsun. Tekrardan başlayalım, başlatalım. Sıfırda şu an bir kaldırma kuvvetimiz burada. Sıvı yoğunluğumuz da iki. Daha sonra suyun akma yönü flow angle. Şimdi burada angle'larımız. Buradan biz iki dersek üç diyelim. üç yönünde. Flow angle suyun akma yönü. Flow magnitude suyun akış hızı. Buna ben üç dedim yine. Flow variation rastgele akış sağlar. Yani bir anda bir yapar, bir anda iki yapar, bir anda üç yapar. Bu şekilde akar. Angular drag'da, Angular, e, linear drag'da, angular drag'da zaten bizim e, sürtünmelerimiz. Klasik her şekilde sürtünmelerimiz. Şimdi başlattık. Bakalım ayarlarımızda oynayalım. Yavaştan biz de geçelim. Şimdi bizim burada bir hmm, yaylanma katsayısı dediğimiz olayımız var. Şimdi bizim şu an istirgimizi açtık. Bak şu an gördün mü? Bir su. İstirginin açık olması lazım ayrıyetten. Çünkü içine geçiş yapması lazım. Bir su olduğunu göstermesi lazım. İstirgimizi açtık. Bak yavaş yavaş su gibi. Hatta şuradan da birazcık ayarlarımızla oynayalım. Bak. Bak. Al sana su yaptık. Bunu tekrar başa götürüyorum. Sağa doğru akan bir su yaptık. Gördün mü? Bak. Al sana su. Hocam. Yani daha ne olabilir ki? Bak gördün mü? Bir su mantığı yaptık bile. En basitten bir su yaptık. Bu efektörümüz bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi diğer bir efektörümüze gelelim. Yine sudan gidelim. Sudan gidelim hocam. Bunu remove ettik. Daha sonra area efektör. Ee, area efektör biz bak burada ok işareti zaten çıktı. Diyor ki e, ona çarpan bir obje istediğimiz yönde güç uygulatabiliriz. Yani şu şekilde daha gücümüz aktif mi? Aktifmiş. Bak gördün mü? Gücümüz şu an e, on gücünde sıfır noktasına doğru bir güç uyguluyor. Bu şekilde yapalım. Hatta bak senin altına şöyle yapalım. Bu şekilde çekelim. Bu şekilde çektim. Başlattım. Bak sıfır noktasına karşı bir güç uyguladı ve bu tarafa doğru gitti. Ama ve lakin yer çekimimiz yüksek olduğu için her zaman, hatta bunun gücünü biz şuradan elli yapalım. Buna da bıraktık. Bak gördün mü? Gücünü arttırınca nasıl gitti? İstediğimiz yönde, istediğimiz yönde, tekrar söylüyorum. İstediğimiz yönde örnek veriyorum. sıfır sağ tarafsa üç yüz altmış diğer taraf. Daha doğrusu yüz seksen diğer taraf. doksan desek eksi doksan mı yoksa normal doksan mı? Bir deneyelim hocam. Ee, ver şunu. Şuna hemen bir fizik vereceğim. Rigid body iki D. Bak tamam. Tam tahmin ettiğim gibi. Bak yukarıya doğru bir güç veriyor. Yani al sana şey yani. Trambolin veya bir hava akışı, bir animasyon yaparız oraya. Bir grafik çizeriz. Oradan sana al sana bir hava sirkülasyonu gösteren bir efektör oldu. Bak en basitinden. Gördün mü? Çok basit bir uğraş. Daha sonra e, point efektör var. Ona bakalım. E, verelim point efektörümüzü. Bu şekilde. Remove diyorum. Buradan point efektör iki D diyorum. Bu da yine bizim az önceki e, area efektörümüzün aynısı.
Ee, burada sadece bakalım neremiz var. Burada force, torque veya e, gücümüzü istediğimiz collider veya rigid body'den seçebiliyoruz. Yani rigid body'yi baz alarak mı e, güç uygulasın veya e, collider'ı mı baz alarak bir güç uygulasın, ona karar veririz. E, burada başka neyimiz var? Seçebileceğimiz sürtünmelerimiz var. Sürtünme katsayımız var. Sürtünme yaratabiliyoruz. Yani şu şekilde sürtünme yaratabilirsem acaba nasıl olacak? Bakalım. Bak, gördün mü? Geçerken sürtünme oldu ve durdu. Bak, ne kadar fazla sürtünme verdiysem artık o kadar durdu. Yani bir e, jel gibi bir şey düşünebilirsin burada. Yani yine buradan geldiğim zaman ben bunu bak bak sürtünüyor ve aşağı doğru kayıyor. Uygulanan güçle beraber. Yani burada point'ten ayrı, e, area'dan ayrı bir şekilde bir sürtünme yaratabilirsin, bir efekt yaratabilirsin. Ayrıyeten başka şeyler de yaratabilirsin. Bunları araştırarak daha da güzel şeyler yaratabilirsin. Yani ben burada sadece e, nasıl kullanıldığını, nasıl yapıldığını ve ne işe yaradığını söylüyorum. Sizin araştırmanız, sizin görmeniz lazım. Yani size göre artık. Yani artık e, bir yere kadar ben sizi taşıyabilirim. Bir yerden sonrasında artık taşıyamam. Daha sonra e, diğer bir şeyimiz efektörümüz. Zaten buradaki ayarlarımız az önce söylediğimin aynıları yani. Bir şey değişmiyor. Remove dedik. Buradan Platform Effect iki D. Zaten adından da anlaşıldığı gibi bir platform efekti yaratır. Yani aşağıdan zıpladığın zaman çıkabilirsin ama lakin üstünde kalabilirsin. Yani bu şekilde aşağıdan zıpladığı zaman bir karakterin olur. Aşağıdan zıpladın ve buraya geldi ve aşağıdan yukarıdan düşmez. Yani aşağıdan geçilebilir ama yukarıdan düşmez. Tek yönlü bir çarpışma gibi bir şey. Şimdi burada efektörümüz açık. Tamam. Ee, burada yönümüzü belli edebiliyoruz. Ee, bizim nereden neresi kalacak, nereden bir çarpışma yakalayacağız, nereden gideceğiz. Burada no way'ler var. Tek yön çarpışmaları. Burada tek yönlü bir çarpışma uygulayabilirsin veya grup çarpışması veya yani birden e, bir karakterin vardır. Oraya çarptığı zaman bir bilgi alman gerekir veya grup bir şekilde bir gruplama yapman gerekir o çarpışmaları. O şekilde ayarlayabilirsin veya şuradan derecesi var bunun. Bu şekilde ayarlama yapabilirsin yine. Size'da ne vardı? Ee, Bu şekilde aktif edersek bunları da büyütelim. Yönlere bir eklenti eklememiz lazım. Aynen. Şu şekilde sağ ve sola bir yine e, sekme ve sürtünme sağlıyor. Örnek veriyorum, bunu eklersem sekme bounce ayarı gördüğünüz üzere. Friction'da sürtünme sağlıyor. Yani yanlara sürtünme veya sekme eklemek istiyorsan bu şekilde Science'ı kullanabilirsin ve boyutlandırmasını da buradan yapabilirsin. Basit bir şekilde. Başka e, Surface var. Bu da güzel bir efektör. Surface'ı anlatalım hemen. Surface'de bizim çok basit bir şekilde bunu istediğini kapatıyorum. Ve sana oluyor sana taşıma bandı. Bak sen Allah'ın işine bak. Yavaştan bak. Şunu arttırdığım gibi gidiyor. Hop Allah. Al sana bir taşıma bandı yaptık. Surface efektör. Sana taşıma bandını yaratırım. Bak. En basit şekilde sana bir taşıma bandı görevi görüyor. Bu şekilde yine uygulanacak güç, hız, ee, rastgele hızlanma. Örnek veriyorum, speed'e sen beş verdin. Bu da ikidir. Rastgele hızlanma sağlar sana. Rastgele bir güç sağlar. iki olur, üç olur, beş olur, beş olur, iki olur. Yani sana ani bir duraksama sağlar. Bakalım. Çok vardık ama ya. Bak bir ara yavaşladı gördüğünüz gibi. Bakalım. Şunu bir büyütelim hocam. Şunu bir büyütelim. Bunu bir büyüttük. Bunu buradan verdik. Bak gördün mü? Ara ara yavaşlıyor, ara ara hızlanıyor. Bu efekti veriyor. Bu şekilde de efektörleri gördük. Yani olabildiğince en kısa sürede sana şu an beş tane efektör anlattım. Yani bunları araştırıp daha iyi kullanabileceğin alanlar fazlasıyla var. Yani ne işe yararlar, nasıl yapılır, nasıl işlenir, nasıl bir görev yürütürler. Bunları anlattık. Benim bugün ve fizik işlemlerinde anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yani dediğim gibi ben Unity'de kendi bildiğimi olabildiğince size aktarmaya çalışıyorum. Olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. Bazı yerlerde anlatamıyorum. Bazı yerlerde iyi anlatıyorum. Bunlar sizin size bağlı. Artık anlattıklarım şeyleri araştırmanız, sizin geliştirmeniz kendinizi önemli. Yani bu sadece bana bağlı bir şey değil. Ben size olabildiğince destek sağlarım. Olabildiğince yardım ederim. Ama bir yere kadar. Yani elimden bu kadar gelir. Çünkü bir yerden sonra sizin de artık bir adım atmanız gerekiyor. Neyse efendim. Kafanızı daha da şişirmeyelim. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizden değerlisi yok efendim. Gününüz kendinizi geliştirerek geçsin. Bay bay.